Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte yeni bir Lego tanıtım videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugünkü videomuzda tanıtacağım ürün ise Lego'nun 7697 kodlu Speed Champions setinden Hızlı ve Öfkeli setinde kullanılan Nissan Skyline GT-R modeli. Öncelikle şöyle kutumuzu hemen hızlıca gösteriyorum. Kutumuzdan hemen hızlıca başladığım zaman Nissan Skyline modeli tam neydi? Skyline GT-R modeli. Bu model Hızlı ve Öfkeli filminde de aynı zamanda kullanılmış. Hatta burada da zaten fotoğrafını görüyorsunuz. Hızlı ve Öfkeli filminde kullanılan, içinde motoruna kadar, en ufak ayrıntısına kadar birçok ayrıntı yapmışlar. Bir önceki modelimize göre gayet bir tık küçük model. Hemen şöyle ürünümüze gelsin. En sevdiğim özelliklerden birisi lastikleri çok rahat böyle ittirdim mi gidiyor. Çok rahat bir şekilde döndüğü lastikleri. Bu beni puan alacak olsa buradan artı bir puan gelirdi benden. Ürünümüzün hemen boyutlarını ufak bir karşılaştırma yapalım. Şöyle bir el üzerinden bir el kadar ortalama boyutu. Ürünümüz şu şekilde, hemen ayrıntılarını sizlere biraz göstereyim. Zaten introda da göstermiştim. Şu şekilde rüzgarla oynayabiliyor. Arkadaki egzoz ve benim en, en çok sevdiğim özelliklerden biri ise arka stop farları oldu. Çok güzel bir tasarım yapmışlar. Ürünümüzün şu içini de sizlere göstereyim. Bir tane Lego adamı var. Şu an ürün yapım aşamasında nereye koyduğumu hatırlamadığım için şu an nerede olduğunu tam bilemiyorum. Onun için ama Lego adamı şuna şu şekilde bir adam. Kapısı ürünümüzün maalesef kapısı yok. Fakat bu şekilde isterseniz çıkarıp takabilirsiniz. Dediğim gibi evet, sırada şuradan ön taraftan incelemek gerekirse önü şöyle hafif bir şekilde yukarı kalkıyor. Kaput kısmını açtığımız zaman ise bizi böyle bir manzara karşılamakta. Zaten hafif oynamasının sebebi de buradan geliyor. Kaputumuzu geri takalım. Ürünü ben ortalama 1,5 saat içinde yaptım. Ben parça çıktı arkadaşlar.
Ben hemen devam edeyim. Ürünü yaklaşık 1,5 saat içerisinde yaptım. Gayet güzel, yapması eğlenceli bir model. Evet, özellikle böyle araba koleksiyonu yapan kişiler için koleksiyona katması gereken çok önemli, çok güzel, mükemmel parçalardan biri. Fiyat kendi boyutuna göre bence fiyatı ideal, yani şu an ekonomiye göre. Dediğim gibi burada bu şekilde şey var. Kısaca hemen şöyle bir kez daha etrafını göstereyim. Diğer videomuz bayağı uzun sürmüştü. Tabii model boyutuna göre ve teknik özellikleri az olduğu için videomuz daha kısa sürecek tabii ki de. Bu şekilde. Evet. Benden yapmamı istediğiniz Legolar varsa yorumlarda belirtiniz. Sorularınız olursa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.